Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masada buluştuk. Siz de bizimle burada stüdyoda buluşmak isterseniz şu adrese giriyorsunuz, bir şeyler dolduruyorsunuz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi buraya getiriyoruz. Cihat Bey, tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz? Kabin memurluğu yapıyormuşsunuz.
Aynen. Bir şirkette kabin memuruyum.
Ama evet, çok güzel, gayet iyi. Zor da bir iş. Kaç senedir yapıyorsunuz?
Bir yıldır efendim.
Ha, daha yeni. Siz öncesinde evet, öğretmenliği bıraktınız.
İngilizce öğretmeniydim. Sonra aynen oradan buraya geldim.
Arada yapıyor musunuz böyle özel dersler falan veriyor musunuz?
Bir yıldır yapmıyorum.
Bir yıldır yapmıyorsunuz.
Evet.
Sadece uçuyorsunuz.
Daha öncesinde yapıyordum, evet. Aynen öyle.
Harikulade. Siz futbol oynamayı ve gezmeyi çok seviyormuşsunuz.
Evet. Ve izlemeyi.
İzlemeyi de seviyorsunuz.
Evet.
Peki oyun, halı saha falan mı?
Aynen. Amatör.
Çok güzel. Bir de gezerken navigasyonsuz kaybolmayı seviyormuşsunuz.
Evet.
Çok hoş. En son nerede kayboldunuz?
Hamburg'da.
Hamburg'da kayboldunuz.
Evet.
Çok güzel. Neden kaybolmayı seviyorsunuz Cihat Bey? Neyiniz var?
<laughs> Kendimi kaybetmeyi seviyorum.
Kendiniz inşallah burada kaybetmeyin Cihat Bey.
Aynen. Umarım. Umarım.
Peki sonra nasıl yolunuzu buluyorsunuz? Kuzey yıldızını tam.
Sora sora.
Ha, soruyorsunuz.
Evet.
Tamam, anladım. Keşke navigasyon açsanız da insanları rahatsız etmeseniz Cihat Bey.
<laughs> Doğrudur, doğru.
<laughs> Allah Allah.
Biraz insan seviyorum, muhabbet ediyorum o yüzden.
Anladım. Tamam, gayet iyi. Peki sizin kafanızda bir puan var mı?
8000'e fitim dedim gelmeden.
Çok güzel.
Olursa mutlu olurum, olmazsa da eğleneceğim.
Tamam canım, zaten neden?
Sizi gördüm, yetti bana.
Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Şimdi o zaman başlayalım mı? Bir yolda bakarız neler oluyor, neler bitiyor.
Tabii ki.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Düzgün biçilmiş uzun ve ensiz tahta.
Meşe tarzı bir şey mi?
Basit düşünün, basit. Düzgün biçilmiş uzun ve ensiz tahta.
Harf alayım.
Harf verelim. Ç efendim.
Çıra.
Bir harfi değiştir. Durdurun, duracaksınız. Ne dediniz?
Çıra.
Ha, oradaki sessiz harfi değiştirin. Değiştirin, söyleyerek değiştirin.
Çıta.
Çıta doğru cevap. Efendim dört harflerden devam ediyoruz. Buyursunlar, sorusuna bakalım. Argo'da kullanılan kuru sıkı sözünün karşılığı.
Iska.
Değil. Argo'da kullanılan kuru sıkının karşılığı. Kuru sıkı bu ya. Yani
Boş gibi.
gibi, ha, yani gerçek değil. Yani ne yapıyor deriz biz ona, bir şey yapıyor deriz.
Fake.
Fake demeyiz ama doğru tarafa doğru gidiyoruz.
Sahte.
Kart oyunlarında çok yapılır.
Blöf.
Blöf doğru cevap. Beş harflere geçtik. Eski ama aşina olunan bir kelime geliyor. Buyursunlar, sorusuna bakalım. Müzayede ile yapılan satış.
Müzayede.
Evet.
Pazar.
Yok, müzayede ile yapılıyor. Nedir efendim müzayede?
Gelmedi.
Açık arttırma.
Evet.
Açık arttırma ile yapılan satış.
İhale.
Heyecanınıza sağlık.
Harf alayım.
<laughs> Cihat Bey, ben size vereyim ama sonra vereyim yani.
Tamam.
Q. <laughs> Alın. Ben de nerede evde kullanırsınız. Çiçeklerin de olur. Çiçekler de o çiçek nokta noktası denir hatta.
Buket.
Hayır, hayır.
Demet.
Hayır efendim, hayır. Açık arttırmayla yapılan satış diyorum. Buket mi? Olmaz. Müzayededeki sessiz harfler olabilir. Şey gibi, haraç nokta nokta satıldı ya.
Zayiat.
Değil. Ah be.
Canımız sağ olsun.
Canımız sağ olsun.
Mezat.
Mezat olacaktı. Üzgün alkış geldi sevgili izleyenler. Yine kalpler buruk ama hiçbir şey kaybetmiş değiliz.
Evet.
Cihat Bey ağlıyor musunuz? Ne oldu?
Günlüğüme yazıyordum.
Aynen. Daha yazacak kadar olmadı.
Aynen.
8700 puan alabiliriz hala.
Umarım.
Zaten 8000'ler hedefinizdi.
8000 evet.
Zaten patlayacaksak burada patlayalım. Sonda patlayınca artık yangın çıkıyor orada. Efendim devam ediyoruz. 5 harflilerle devam ediyoruz. Tek kelime kolay olduğu iddia ediliyor. Bakalım nasıl bir sorusu var. El yordamıyla belirlenen ölçü birimi.
Arşın.
El kullanarak nasıl ölçersiniz? El, evet.
Karış.
Karış doğru cevap. Cihat Bey kafanızı niye sallıyorsunuz? Ne olmadı sizin için? Daha çabuk bilme.
Mezatta harf alabilirdim. Bildiğim bir kelimeydi orada.
Evet, evet harf alabilirdiniz ama kısmet.
Tabii tabii.
Ay, orada kalmayın yani. Geri gel. Bir şey soracağım.
Aynen.
Siz, ben stüdyoya girdiğimde masanın başındaydınız. Ne yapıyordunuz burada?
Biraz hava alıyordum etrafta.
Burada.
Aynen.
Şuradan buraya hava almaya mı geldiniz?
Evet. <laughs> Evet. <laughs>
Büyük geçmiş olsun öncelikle.
Galiba. <laughs> Tam.
<laughs> Peki efendim, 6 harflilerle devam ediyoruz. Tek kelime ve batı kökenli bir sözcük. Gelsin sorusu. Sosyal medyada kullanılan ve görünümü değiştiren dijital efekt uygulamalarının genel adı.
Filtre.
Aha. Filtre doğru cevap. Efendim bir diğer 6 harfli arayacağımız cevap batı kökenli yine bir gezegen ismi soruyoruz. Artık daha ne?
Sayayım mı?
Buyurun soruyu verin. Durdurun sayın işte.
Tamam.
İade-i itibar istemesi muhtemel gök cismi.
Uranüs.
İade-i itibar.
Jüpiter.
Daha git git. Say.
Uranüs, Jüpiter, Venüs.
En sondaki en küçüğü.
Satürn.
İşte git devam.
Neptün.
Devam.
Yok baş.
Neptün'den sonra
Gelmiyor.
şeyin köpeğinin adı ne? Neyin köpeğiydi o? Mickey Mouse.
Bir harf alacaktım ben ya burada. Ama siz de evet.
Ben durdurdum.
Alalım mı?
Neden iadeyi itibar...
Geri.
Şey işte çünkü küçük diye saymadılar onu. Ya yeni tekrar gezegenler sınıfına alındı. Neptün,
Venüs, Uranüs,
cüce gezegen. Ya neyin köpeği? Mickey Mouse'un mu? Mickey Mouse'un köpeğinin adı ne?
Plüton.
Plüton olacaktı. Allah iyiliğinizi versin Cihat Bey.
Evet. Aklıma gelmedi.
Gerçekten inanılır gibi değil. Bir harf alacaktınız.
Ama harf alacaktım bunda ya. Yine evet. Hatalı davrandım.
Ama yani zaten bunu mesela harf alsaydınız bilir miydiniz sizce?
Evet. Bir harfi çıksa oradan çıkarırdım.
Öyle mi diyorsunuz?
Aynen.
Gördüğünüz gibi yine canlar yandı sevgili izleyenler. Harfler alınmadı. Buradan sesleniyoruz. Harf alın sevgili yarışma severler. <laughs> Harf almadan bilmeye çalışmayın. Patlanabiliyor. Efendim bir diğer sorumuza geçiyoruz. 7 harflilerdeyiz artık. Soru müzikten geliyor. Cihat Bey bunu biliriz.
Umarım.
Kesin bakın bu sefer bilir. Olmadı ben söyleyeceğim cevabı zaten. Gelsin bakalım soru. Karamsar ve kaderci duyguları dile getiren bir müzik türü.
Arabesk.
Arabesk doğru cevap. Tam da şu an ihtiyacımız olan Cihat Bey.
Evet. Kafamla çalan.
<laughs> Kafanızda. Ne çalıyor kafanızda?
Arabesk.
Hangisi ama ne çalıyor? Kimden?
Müslüm'den gelir ilk aklımıza. Müslüm Baba.
Gelir.
Aynen.
Sever misiniz? Siz arabesk sever misiniz?
Severim.
Çok güzel. Başka sevdiğiniz pop da seversiniz.
Pop. Aynen.
Çok güzel. Efendim şimdi yarışmanın ortasındayız. 1400 puanımız var. Aslında az. Ama 2 dakika 22 saniye süremiz var. Bayağı da süremiz var.
Hı hı.
Rahat rahat bence cevaplarız geri kalan 7 soruyu.
Tamam. Evet.
Ama demin siz de fark ettiniz. Yavaş davranalım, düşünelim, basmayalım, harf alalım falan falan. Gelsin efendim bir diğer 7 harfli kelimemizin sorusu. Mastarla bitiyor. Denizde ilerlerken giderek kıyıdan uzaklaşmak.
Kaybolmak, yok olmak.
Şimdi suya girdik. Gidiyorum ben. Ne yapıyorum ben?
Kulaç atıyoruz. Yüzüyoruz.
Gittim. Ne oldu? Aa çok nokta nokta geri dön.
Ne yap?
Çok
Çıkmak, açılmak.
açılmak doğru cevap. Efendim bir birleşik kelime geliyor şimdi. 8 harfli gelsin sorusu. Bir yerde kullanılan, bir yere kayıtlı olan, bir görevliden öbürüne teslim edilen dayanıklı eşya. Bu buranın nokta noktasıdır.
Demir döküm gibi falan bir şey ya.
İyi başladınız. Döküm.
Demir.
Evet.
Demir işi değil.
Yok yok. Bu buranın demir nokta noktası.
Demir baş.
Demirbaş doğru cevap.
Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcük tatili özleten sorusuyla geliyor. Buyursunlar. Bütünü veya bir bölümü sürekli veya belli bir zaman için kiraya verilen, isteğe göre yemek de veren ev.
Bungalov mu?
Tatile gittiniz. Nerede kalırsınız?
Otelde.
Daha küçüğü.
Hostel.
İşte daha küçüğü.
Pansiyon. Pansiyon.
Pansiyon doğru cevap. Efendim 9 harflilerdeyiz. Bir birleşik kelime geliyor şimdi. Gelsin bakalım. Taşıtların ilk iç aksamında detaylı temizlik ve taşıt üzerinde pasta cila uygulaması yapan iş yeri.
İş yeri.
Ne, temizlik yapan iş yeri işte araçta.
Yıkama.
Ne?
Araçta.
Ha, ona bir şey diyor ya, diyoruz ya.
Gelmiyor şu an.
Hem yıkıyorlar hem parlatıyorlar.
Cila.
Cila mila atlatıyorlar.
Zaten uygulamasını yapan iş.
Peki o ne şey ne o araç ne yıkamaya götürüyoruz biz?
Araba.
Ha, ona başka bir şey daha diyoruz. Kısaca ne diyoruz biz ona?
Otomobil.
Ha, o
Oto yıkama.
ha yıkama değil de mesela siz nereye gidiyorsunuz?
Evet. Banyoya.
Çok iyi. Çıkın banyodan. <laughs> Banyodan çıkın, bir kurulanın. Saçınızı kestireceksiniz.
Oto kuaförü mü?
Oto kuaförü mü? Oto sığdırın efendim. Bir harf fazla.
Oto kuaför.
Oto kuaför doğru cevap.
Sizi çok yoruyorum. Kusura bakmayın.
Ne efendim?
Sizi çok yoruyorum sana.
Hayır canım, ben yorulmuyorum.
Tamam.
Olur mu öyle şey? Rica ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
9 harfli bir diğer aradığımız cevap birleşik bir kelime efendim. Sanki diğeri değilmiş gibi. Kelimeler ama bunu da birleşirken bir harf düşmüş.
Ünlü düşmesi tarzında bir olay mı?
Gibi.
Anladım.
Gibi değil ta kendisi.
Tamamdır. Sağ olun.
Gelsin bakalım sorusu. Bir konu üzerinde söz söylemek, konuşmak.
Zikretmek, fikretmek,
Değil. Değil. Bir şey kaldı zaten benzeri şekilde söyleyeyim.
bahsetmek.
Buyurun. Bahsetmek doğru cevap. Efendim şimdi 10 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir soracağız. 9 saniyemiz var. Ona dikkat edelim.
Pekala.
Gelsin bakalım sorusu. Etnik köken, din, dil veya ırk ayrımı nedeniyle bir kişi veya topluma yönelik yapılan cürüm.
Harf alayım. Harf alayım. Bir şey çığ mı?
Değil. Etnik köken, din, dil veya ırk ayrımı nedeniyle bir kişi veya topluma yönelik yapılan cürüm. Cürüm nedir efendim?
Çok iyi biliyorum ama gelmiyor bazen ya.
Yani yok şey işte.
Etnik köken, din,
Hukuki bir terim. Hukuk neyle ilgilenir efendim?
kanun, yasa, hak, hukuk,
Evet. Bir de mesela ben bir şey yaptım, biri bir şey yaptı, onu mahkemeye götürdük. O yaptığı şeyle ilgili ne?
refakatçi,
Hayır hayır, o ceza alacak. Ne o?
sanık,
İşte yok, bir de bir şey daha diyoruz ona. Bir şey yapmış, bir şey işlemiş o. Nefret suçu olacaktı.
sağlık olsun.
Sağlık olsun. Hiç problem değil. Efendim bir diğer 10 harfli kelimemize bakıyoruz, cevabımıza. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim. Son sorumuz bu. Bakalım nasıl sormuşuz. Kırılan bir kimsenin kalbini güzel söz veya davranışlarla yeniden kazanmak.
Harf alayım.
Yarım elma.
Bölüşmek mi?
Yok hayır, tekerleme var da böyle ben bilirsiniz diye düşündüm.
Kırılan bir kimsenin kalbini güzel söz veya davranışlarla yeni.
Kalp nedir efendim?
Gönül,
Heh. Gönül?
bağ,
Değil.
gönül alma.
Bir harf daha koyun sonuna, mastar.
Mastar mı?
Heh.
Pardon, gönül almak.
Gönül almak doğru cevap.
Çok fevri davrandım.
Çok.
Yoksa hepsi bildiğim sorulardı.
Evet Cihat Bey, gerçekten aslında hak etmediğiniz bir puan. Oluyor ama.
Aynen.
Heyecan, stres, ışık, kamera falan derken çat çut falan hop paket olduk.
İlk olay. Aynen. Canımız sağ olsun.
5600 puan. Canımız sağ olsun tabii ki, bir de belli olmaz. Yani arkadaki yarışmacılarımızın, 3 yarışmacımızın da başına ne geleceğini bilmiyoruz şu an.
Zincirleme bir kaza bekleyeceğim ama olmasın arkadaşlarıma tabii ki.
Nereden arkadaşınız efendim onlar sizin?
Dışarıdan, şuradan buraya kadar dediniz ya, aynı öyle oldu, aynı.
Daha burada tanıştınız. Evet efendim, niye abartıyoruz?
<laughs> Tamam.
Bakalım olursa da olur yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sizin de ayaklarınıza sağlık hanımlar beyler. Cihat Bey'i alkışlarla uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.